Selamlar herkese. Kanalıma, Nurten'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir çikolatalı milkshake yapıyor olacağım. Tarifini paylaşmak istedim. Olur da görürseniz, denerseniz çok memnun kalacağınıza eminim. Çok lezzetli olacak ve içimiz şöyle bir ferahlayacak bu sıcak yaz günlerinde. Hemen tarifimiz için malzemelerimizi aktaralım. Ondan sonrasında da yapım aşamasına geçebiliriz. bir buçuk yemek kaşığı pudra şekeri, dört yemek kaşığı kakao, altı yemek kaşığı sade toz krem şanti kullanıyor olacağız. Ana malzemelerimiz bunlardır. Eğer krem şantiniz çikolatalı yani kakaolu evinizde varsa o zaman iki yemek kaşığı kakaoyu azaltın ki herhangi bir bayma, bir yoğunluk olmasın milkshake'inizin içerisinde. Milkshake tabii ki çeşitlendirilebiliyor. Çilekli, vanilyalı, sade, muzlu gibi. Bugün çikolatalı yapıyor olacağız. İlerleyen zamanlarda eğer isterseniz tabii ki diğerlerini de yapıp size sunabilirim. Bunu da aktarmak istedim. Şimdi süt ölçümüze gelmiş olursak, süt ölçümüzü kullanacağımız bardağımıza göre iki kişilik yapıyor olacağız bu ölçüyü belirtelim. Tek kişiyseniz azaltın. Eğer iki kişiden daha fazlaysanız artırabilirsiniz. Bardak ölçümüzün hani herhangi bir bardağın tamamı dolmayacak ama yarısından da fazla olacak kıvamında doldurmanız yeterli olacaktır. Onun yanında çikolata ve karamel sosu kullanıyor olacağım. Bardağımızı süslemek biraz daha lezzet vermesi açısından. Eğer sevmiyorsanız, istemiyorsanız tabii ki kullanmayabilirsiniz. Son bir malzememiz var, tabii ki de buz. Ama şu an sıcak erimemesi açısından çıkartmadım. En son hani karışımımızı hazırlamış olduğumuzda bardağımızın alt kısmına birkaç tane buz ilave ederseniz daha da soğuk bir milkshake elde edebilirsiniz. Aktaracaklarımız bu kadar. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle blenderımızın içerisine toz halinde olan bütün malzemelerimizi ilave ediyoruz. Yani kakao, pudra şekeri ve krem şantimizi. Hemen yanında iki ölçü olaraktan kullanacağımız sütümüzü ilave ediyoruz. Ve rondodan geçiriyoruz. Karışımımız hazır. Şimdi bardağımızı süsleyip alt tabanına buz koyuyoruz. Ondan sonrasını kontrollü bir şekilde milkshake'imizi bardaklarımıza boşaltıyor olacağız.
Milkshake'lerimiz hazır. Gayet güzel oldu. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ee, şunu belirtmek istiyorum. Eğer çok yoğun bir kakao tadını sevmiyorsanız, renginden de belli oluyor, görüyorsunuz. Biraz yoğun, ben yoğun sevdiğim için. Eğer çok yoğun, ben böyle çok sevmiyorum diyorsanız kakaonun ölçüsünü de bir yemek kaşığı genel olarak azaltabilirsiniz. Bunu da hemen buradan belirtmiş olalım. Üzerine eğer isterseniz krem şanti, çikolata sosu, parçacıklar gibi süsleyebilirsiniz. Ben sevmiyorum süslemesini ama tabii ki tercih size ait. Gayet güzel, fresh bir milkshake elde ettik. Şimdi afiyetle içip içimizi serinletiyor olacağız. Bugünkü videomuz bu kadar. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.